Selam millet, bugün bambaşka bir video ile karşınızdayım. Siz başlıktan anladınız ama ben yine ufaktan çıtlatayım. Bu videoda bana göre en iyi mobil oyunları yapan firmaları derledim. Ve tabii ki en iyi mobil oyunlarına da kısaca değineceğim. Bence eğlenceli bir video olacak. Daha da eğlencelisi videoyu izledikten sonra topluluk kısmına gidip size göre en iyi mobil oyun yapan firma hangisi seçmeyi unutmayın. Birkaç tane anket sizi bekliyor. Ve buna benzer videoların daha sık gelmesini isterseniz de bu videoya 1000 beğeni gelmesi yeterli. O zaman derim ki dostlarım bu videodan daha fazla istiyor. Anlaştığımıza göre ne yiyorsanız ağzınız yemeğinizde, gözünüz ve kulağınız bende olsun. Başlıyoruz. İlk firmamız Gameloft. Şaşırdık mı? Hayır. Aslında bu listeye alsam mı almasam mı tereddüt ettiğim bir firma. Çünkü zaten büyük bir firma. Yani güzel oyunlar yapamıyorsa dükkanı kapatsın gitsin. Şahsen son zamanlarda güzel bir oyunu da yok. Gameloft ile ilgili belgesel tadında bir video hazırlamıştım. İzlemek isterseniz açıklama kısmını ziyaret edin. Gameloft'un bana kalırsa en sağlam oyunları Asphalt serileri ve gücünü kullanamadığı oyunları ise Modern Combat serileri. Mesela bir de Six Guns var. Böyle bir oyunu neden geliştirmek yerine saldılar anlam veremiyorum. İkincisini bile yapsalar dünyanın parasını kazanırlar. Ama şimdi oturduğumuz yerden Gameloft'a sallayamayız. Firma gerçekten köklü bir firma. Bence en iyi mobil oyunları Asphalt 9 ve 8, Modern Combat 5 ve 4, son olarak da Six Guns. Sizin için durum farklı olabilir. Yorumlara bekliyorum. İkinci olarak Madfinger Games'i konuşmalıyız. Şayet küçük bir ekiple başlayıp büyük işler başaran bir stüdyo. 2008 yılında resmi olarak kurulmadan önce Take-Two Interactive'in yani Rockstar'ın çatı firması diye biliyor olabilirsiniz. Onun alt firması 2K Czech'te çalışan Marek Rabas tarafından kuruldu. Bu arada Marek Rabas abimiz şirketi kurduğunda hala 2K Czech'te çalışmaya devam ediyordu. Bu arada bu şirketin adı hep 2K Czech değildi. Take-Two satın aldıktan sonra Illusion Softworks'ten çevirdi. Ve Illusion Softworks Mafia ve Mafia 2 gibi oyunların geliştirilmesinde yardımcı oldu. Ulan bunlardan bize ne diyebilirsiniz? O zaman çok dağılmadan en sevdiğim oyunlarına geçelim. İlk sırada Shadowgun Legends var. Bu oyun benim için 10 numara bir oyun. Çünkü hem looter hem de shooter türünde. Oyunda rastgele kişilerle veya arkadaşlarınızla kampanya görevleri yapabiliyorsunuz ve tabii ki PvP yapmak da mümkün. Ödül avcısı konseptine sahip olduğu için de herkesin toplandığı şehir tasarımı buna göre dizayn edilmiş. Şehrin ortasında dikilen birincinin heykeli bence aşırı iyi. İkinci olarak da Dead Trigger 2. İlk Dead Trigger'da güzeldi ama ikincisi daha iyi. Firmanın en iyi oyunlarından biri olduğu için 2013'ten günümüze hala güncel tutuluyor ve içerik güncellemesi alıyor. Single ve çok oyunculu olarak zombilere karşı mücadele ediyoruz ve oyun ilerledikçe harbiden zorlaşıyor. Ve son olarak Samurai 2 Vengeance. En sevdiğim samurai aksiyon RPG'lerin başında gelir. Oyunun tarzı ve grafik tasarımı çok iyi. 8 lira ücreti var ve bence gayet ucuz. Siz de şans verin. Tabii kötü işleri yok mu? Var. Mesela Shadowgun Wargames. Tutabilecek bir oyundu ama yanlış strateji uyguladılar. Düzeltmek yerine güncelleme getirmemeyi tercih ettiler. Yoksa piyasadaki benzer oyunlardan çok daha iyi. Günün sonunda ise firmanın çıkarttığı adam akıllı yeni bir oyun yok. Üçüncü şirketimiz ise Nekki.
Rus kökenli bir firma ama genel merkezi hemen yanı başımızda Kıbrıs'ta. Nekki ne anlama geliyor biliyor musunuz? Size biraz genel kültür katayım. Coşku anlamına geliyor ama Japonca'da. Kurucular Rus, genel merkez Kıbrıs'ta ve isim Japonca. Kötü oyunlar çıkmasının imkanı yok. Hala GTA klonu bir oyun ve herhangi bir araba yarışı oyunu yapmadılar. O yüzden ben ayrı tebrik ederim. Bu arada bu firma tek çalışmıyor. Banzai Games isminde bir şirketle ortak iş yapıyor. O şirkette Rus şirketi ama hakkında çok bir bilgi yok. Instagram adreslerini biraz inceledim ve galiba Vector ile Shadow Fight serilerinde emekleri büyük. Zaten Nekki'nin ilk oyunu Vector. Vector öyle bir sevildi ki sadece Google Play Store'da ücretsiz versiyonu 100 milyondan fazla indirildi. Ücretli versiyonu ise yine sadece Google Play'de 500 binden fazla indirilmeye geçmiş durumda. Sonra Vector 2'yi çıkarttılar. O da az değil. 50 milyon indirilmeye geçmiş durumda. Ama firmayı asıl parayı kazandıran Shadow Fight serisi. Zaten firmanın Shadow Fight serisi ve Vector serisi haricinde ele gelir bir oyunu yok. 11x11 Football Manager diye bir oyun yaptılar, aşırı kötü. Bir de Lintring diye aksiyon puzzle türünde bir oyun çıkarttılar, o da çok sevilmedi. Ama Shadow Fight 2 ve Shadow Fight 3 toplamda sadece Google Play Store'da 200 milyondan fazla indirilme sayısını çoktan geçti. Sadece iki oyuna gelen değerlendirmeler bile 19 milyon tane. Bazı oyunlar 5 milyon barajını geçemiyor bile, siz düşünün. Son olarak bir de tamamen online oynanışa odaklanan Shadow Fight Arena'yı çıkarttılar. O da sevildi ve oynanmaya devam ediyor. Ama şimdilik istatistikleri diğer oyunlar kadar değil. Bu kadar. Nekki en fazla bu kadar konuşabiliriz dostlar. Sizin en sevdiğiniz Shadow Fight serisi hangisi? Yorumlara bekliyorum. Dördüncü firmamız XD Network, XD Entertainment. Aslında XD Entertainment alt kuruluş gibi dostlar. Çinli bir geliştirici ama çıkarttığı oyunlar genel Çin anlayışından biraz farklı. Benim son zamanlardaki gözde firmam. Ve Türkiye pazarına da harbi harbi adamlar emin adımlarla sokuluyor. Bu firmanın sevdiğim oyunlarına geçmeden önce TapTap uygulamasından bahsedelim dostlar. Çünkü bu uygulamada adamların. TapTap genel olarak Android kullanıcılarına hitap eden Google Play Store gibi bir uygulama marketi. Ama aynı zamanda videolar paylaşıp incelemeler yapabildiğin, oyunları ne kadar süre oynadığını gösteren bir sosyal ağ gibi çalışıyor. Benim çok severek kullandığım bir uygulama ve son derece güvenli. İnsanlar sadece APK olarak indirdikleri için biraz tedirgin oluyor ama hiçbir sorun yok dostlar. Sakin olun. XD firmasının en büyük özelliği genelde oyunlarını Google Play'e çıkartmadan önce ilk olarak TapTap'e çıkartıyorlar. Bayağı bir test edip sonra sorunsuz bir şekilde App Store'a ve Google Play'e taşıyorlar. Çünkü şu da bir gerçek, Google Play'in ve App Store'un pazar payı tartışılmaz. Bu firmanın en sevdiğim oyunlarına gelecek olursak zaten şu an arka planda gördüğünüz oyun T3 Arena favorilerimden. Tamamen Türkçe olarak Google Play Store'a gelecek. Bir süredir TapTap ve App Store üzerinden oynanıyordu. Daha sonra beni Brawlhalla illetinden kurtaran Flash Party, IC, To The Moon, Juicy Realm, Sausage Man gibi oyunları var. Google Play profilini koyduklarım zaten Google Play'de var ama fotosunu koyamadığım Flash Party ve Sausage Man henüz yok. Ama eninde sonunda onlar da Google Play'e gelecek. Hatta Sausage Man Battle Royale gelmeden Türkçe bile oldu. Daha oyunda Avrupa serverı bile yok, siz düşünün.
Bu arada yakın zamanda T3 Arena ve Sausage Man ile ilgili bir video hazırladım. Açıklamalar kısmına bırakıyorum, bir göz atın. 5. firmamız 707 Interactive. Çin merkezli bir firma ve çok fazla casual oyunu var. Ama benim en sevdiğim oyunları Endless Nightmare serisi. Toplam bu seride 4 oyunları var ve zaten firmanın en meşhur serisi de bu. Bence diğer oyunları 5 para etmez. Dur aslında Ninja is Creed diye bir oyunu var. O belki zaman geçirmek için idealdir. Bu arada firmanın korku oyunlarını sevmem sizi şaşırtabilir. Çünkü ben korku oyunlarında çok iyi değilimdir. Endless Nightmare serisi çok da korku kafasında değil. Sadece gerilim sağlıyor. O kadar. Tüm bunların haricinde çok da konuşulacak bir şey yok. Hadi sıradaki firmaya geçelim. 6. firmamız Plarium Global. Hem çok sevilen hem de nefret edilen bir firma. İsrail merkezli olmasının bu nefretle bir alakası yok ama özellikle en meşhur oyunlarından biri olan Raid Shadow Legends'ın aşırı pay to win olmasından kaynaklı. Oyuncular firmanın Google'da yer alan merkez profiline kötü yorumlar yaptığını gördüm. Ben de orada ipler koptu. Ama yapacak bir şey yok. Mobil oyun piyasasına güzel oyunlar çıkarttılar. Raid Shadow Legends her ne kadar pay to win olsa da Avrupa ve Amerika'daki oyunculara sıra tabanlı RPG sistemini ekstra sevdirdi. Bir de firmanın güzel bir tarafı var. Oyunlarının çoğu MMO ve strateji türünde olduğu için cross platform yapılıyor. Plarium Play Launcher ismini verdikleri programla emülatör kıvamında bilgisayardan oynamanız da mümkün. Ayrıca bilgisayar için çıkarttıkları oyunlar da var. Ama benim dikkatimi son çıkarttıkları Mech Arena çekti. Çünkü uzun bir süre oynadım. Takım bazlı robot savaşı oyunu. Farklı robot türlerini kullanabiliyoruz ve bu robotların parçalarını, silahlarını özelleştirmemiz mümkün. Oyuncu sayısı yerinde ve firmanın diğer oyunları gibi tamamen Türkçe. Mech Arena ve Raid Shadow Legends gibi oyunların artmasını merakla bekliyorum. Onun haricinde browser oyunları da, PC oyunları da, mobil oyunları da yapan gelişmeye açık bir firma. 7. firmamız Tiramisu. 2015 yılında kurulan İstanbul merkezli Türk bir firma. Küçük bir ekiple başladıkları serüvene yine küçük bir ekiple devam ediyorlar ve kendilerini mükemmel yarış oyunlarıyla tanıyoruz. Bu arada küçük dediysem 50 kişi falan varlar. Bir an sayı belirtmezsem ayıp ederim gibime geldi. Neyse, ne diyordum? Yarış oyunları. Özellikle Drift Max Pro firmanın en meşhur ve en popüler oyunu ve aynı zamanda benim de en sevdiğim oyun. Gördüğüm en iyi drift mekanikleri bu oyunda. Modifiye seçenekleri gerçekten güzel. Sadece Google Play Store'da 50 milyondan fazla indirilmeye geçmiş durumda ve 4.6 gibi çok iyi bir puana sahipler. Aktif olarak oyunu güncelliyorlar sağ olsunlar. Bu arada oyun tamamen offline. Aslında bir ara online'da getirseler çok iyi olur. Bir gün bu videoya denk gelirlerse eğer bence bu oyuna online'da çok yakışır. Bu arada diğer araba oyunları da kötü değil. Mesela Drift Max World, o da oldukça iyidir. Ama firmaya nacizane tavsiyem lütfen hyper casual oyunlar yapıp kalitenizden ödün vermeyin. Tamamdır, ben ileteceklerimi ilettim. Hadi sıradaki firmaya geçelim. 8. firmamız Azur Interactive Games Limited. Alt firma olarak bir de Casual Azur Games var. Dimitri Yamansky isimli abimiz tarafından 2017 yılında kuruldu ve kısacık sürede en iyi 3 mobil oyun geliştiriciden birisi oldu dostlar. Genel merkezi Kıbrıs'ta, ana merkez Dubai'de ama dünyanın birçok noktasında ofisleri var ve firma oyun geliştirmekten daha çok günümüzde yatırımcı konumunda da yer almaya başladı. Şu an arka planda dönen World War Heroes en sevdiğim oyunlarından biri.
Azur Games hem böyle oyunlar yapıyor hem de çok fazla hyper casual oyunlar da çıkartıyor. Hatta şu sıralar hyper casual daha fazla desek yeridir. World War Heroes haricinde Modern Strike Online'da gerçekten güzel. Yani eskiden bayağı oynamıştım. Infinity Ops sarıyor, gayet güzel. King of Sail mesela, o da mükemmel. En iyi denizcilik ve korsan oyunlarından birisidir. Özellikle bütçeli oyunlarında genel olarak online seçeneğini ekliyor. Mutlaka bir oyununu oynamışsınızdır dostlar. En bilindiklerine şöyle bir baktığınız zaman Horror Show, Jurassic Monster World, Horror Hunt ve Robot Warfare var. Aslında çok popüler olmasa da Mushroom Wars 2 de çok iyi bir strateji RPG oyunu ve birçok online oyununa da hala güncelleme vermeye devam ediyor. Daha büyük işler bekliyorum bu firmadan. Son zamanlarda sağlam bir oyun çıkartmadılar. 9. firmamız Playdigious. Kaliteden ödün vermemelerini takdir ettiğim bir firma. Bu arada bu firma doğrudan oyun geliştirmiyor dostlar. PC'de ve konsolda yer alan kaliteli ve gelecek gördükleri bağımsız oyunları mobil cihazlara uyarlıyorlar. Ya da konsoldakileri PC'ye getiriyorlar. PC oyunlarını konsola taşıdıkları da oluyor. Yani tam anlamıyla yayıncılar. Google Play profiline baktığınız zaman zaten direkt Dead Cells gözünüze çarpıyor. Zaten arka planda bir saattir o dönüyor. Dead Cells normalde Motion Twin isimli bağımsız geliştiricinin oyunu. Ama Motion Twin mobil konusunda deneyimsiz olduğu için Playdigious geliyor, biz bunu mobile çıkartak paraya kırışırız diyor. Oyunu mobile göre ayarlıyor ve yayınlıyor. Ve Google Play'de Playdigious etiketiyle yayınlanan her oyun böyle. Fark ettiyseniz de hep bağımsız single hikaye odaklı offline oyunlar. En sevdiklerim Dead Cells, Street of Rage 4, mükemmel hikayesi olan dövüş RPG oyunu tadında bir yapım, oynayın. Evoland serisi ve özellikle Evoland 2 ve Teslagrad. Sizin oynadıklarınız varsa yorumlara yazın dostlar. Ben bu firmanın neredeyse tüm oyunlarını oynadım. 10. ve son firmamız Pixelbite. İsveç merkezli bu firmanın tek işi mobil oyunlar. Ufak bir ekipleri var ve güzel oyunları bulunuyor. Ama ben bu firmaya biraz kızgınım. Çünkü en sevdiğim serisi Space Marshals serisini mahvediyorlar. Space Marshals 3'ün puanı yerlerde çünkü oyunda bir bug var, aklınız durur. Girip oynayabilirseniz hak getire. Yani o kadar güzel memlekettesiniz. Bir de Helsingborg'a ofis açmışsınız. Yani oğlum doğal ortam mı çarptı sizi? Nasıl Space Marshal 1'den sonra tüm seriyi daha da kötü geliştirebilirsiniz? Hayır bir de demişler ki eğlenceli bir ofis ortamımız var. Kardeşim tamam eğlenin de şu oyunu düzgün yapın ya. Neyse sakin olayım ve diğer oyunlarına göz atalım. Firmanın ilk çıkarttığı oyun Reckless Racing. Üstten görünüm bir yarış oyunu ve güzel, yalan yok. Zaten bu oyunun ikincisi çıkıyor sonradan. O da güzel ama en güzeli son oyunları Reckless Racing 3. En iyisi o. Şahsen ben amaçsız aksiyon oyunu Reckless Getaway'de severim. Daha sonra Xenowerk var. O da üstten görünüm gerilim aksiyon türünde bir shooter. Tavsiye ederim. Son çıkarttıkları oyun Xenowerk Tactics. Bu evrende geçiyor. Özünde güzel bir strateji oyunu ama İngilizce olduğu ve paralı sattıkları için bizimkiler puanları biraz çekmiş. Yani potansiyel olan bir firma. Umarım daha güzel işlerle karşımıza gelirler.
Evet dostlar, beklediğimden uzun bir video oldu. Harbiden yoruldum. Bir beğenmeyi unutmayın. Bunlar aklıma gelen oyunlarını oynadığım, sevdiğim firmalar. Sizin sevdiğiniz firmalar hangileri? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ve hemen şimdi topluluk kısmına gidin, oy verin. En iyi oyun firmasını seçelim. Ben çünkü rastgele sıraladım. Buna benzer videoların daha sık gelmesi için bu videoya 1000 beğeni gelirse hemen yenisini hazırlarım. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.